Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizle beraber Stumble Guys videosu çekeceğim. Uzun zamandır Stumble Guys videosu çekmiyorum. Tamam, başlayalım. İlk önce şunu bir çevirelim diyorum. Haydi bismillah. Bakalım.
Check out this app.
Şunun sesini kısalım. Tamam. Böyle. Hadi. <clears throat> Hadi. Tut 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 tut. Ay, yanlışlıkla bastım ya. Play Store'dan geç. Stumble Guys'ı gir. Dondu. Ay, ne oluyor ya? Neyse. Bir dakika ve çeviriyoruz. <clears throat> İnşallah güzel bir şey çıkar. beş mücevheri. Ben beş mücevheri ne yapayım kardeşim ya? Neyse, beş mücevher iyi değil yine de. Açık olsun. Ee, birazdan geliyor, da bulunuyorsun. Allah'ım sen koy ya Rabbim. Hadi başlıyoruz. Efsane blok. Haydi başlayalım, tamam. Sesimi kapatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de abone olmayı unutmayın. Like da atmayı unutmayın. Lütfen abone olun, like atın. Sizin için video çekiyorum şu an. Bir de arkadaşlar ben şarjda oynuyorum. Bak gördüğünüz üzere orada şarj olma şeyi var. Yani bir sizin için yapıyorum. Şarjım da az zaten.
Yani yüz on sekizdik, yüz on üç olduk. Sonra bir tane kişi daha abonelikten çıktı. yüz on iki olduk. Ya olmaz ki böyle şimdi. Devam edelim. Başlayalım. Haydi bismillah. Tamam. Pro oynayacağız. Dıp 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 dıp. beş iki üç. Tamam, yumruk vurdum. Bekleyin. bir iki üç. Tekmeyle vurdum. Bekleyin. bir iki üç. Olmadı. Olmadı. Hadi. Tamam. <laughs> Adam adam yumruk vuracağını sandım da yumruk vurmadı, emoji yaptı. Yumruğu olmayabilir. Ya gelmedi, vuramadım. Lan tek ben mi burada kaldım? Çıt. Of! Gözümün önünde iki kişi öldü ya. Adam onu kucakladı. Onu da onu kucakladı. Ölmemiş. Ya o da onu kucaklayacakken yani gözümün önünde. Kucaklanarak öldürülen birisine sahip geldim. Neyse başlayalım. Hadi devam. Herkes bu yeni pesi almış ya. Abi almayın şu yeni pesi. Zaten zam da geldi ilk defa Stumble Guys'a. Kaç yıl oldu bilmiyorum ama yani galiba iki yıl oldu. İki yılda zam geldi. İyi o zaman yani. iki yıla zam gelmiş, güzel. Uy, güzel kaydı. Gerçekten birinci olmayı çok istiyorum. Oha! Uçtum uçtum. Birinci olmak çok istiyorum. Lütfen. Birinci olayım. Çum. Şu anda üç kişi oldu. Hadi be, yumruk vur yumruk. Ya. Kapısının üstünden geldi. Ne kaçıyor? Ay. Şimdi vakti değil. Zor bloklar şimdi geldi. Şimdi geldi acemi bloklar. Tamam.
Uy, bir kişi daha düştü. Hayır ya. İzleyelim bir kimler kazanacak. Ah. Geldi şimdi bombalı bloklar. Patladı. Abi ya. Aga be. Neyse. Devam edelim. Tamam. Şimdi gel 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 gel. Tamam, başladık. Haydi. Bize bana sansürleyin arkadaşlar ama canlı yayın yapmadığım için sansürlemeniz bir şey olmaz. Çünkü zaten videoyu yüklemek zaman alıyor. Bu canlı yayın olmadığı için sans görüp sans dileseniz de yani önce olacağı için ben kendime sans diliyorum. İnşallah kazanayım abi. Hadi başlayalım. Muz adasıya gitti. Bu muz adam kim abi ya? Hmm. Muz peşini ben normalde alacaktım. Alacaktım. Babam alacaktı ama sonra alamadı birden. Birden bir şeyler falan filan istedi. Öyle olmadı yani. Kendi hesabına ulaşamadı. Ama benim teyzem kendi hesabına ulaşıp almıştı bana peşleyi. Ama babam ulaşamadı kendi hesabı. Adam göklerde kartal gibiydi. Babam kendi, kendi hesabına ulaşamadığı için, kendi hesabına giremediği için alamadı. Keşke alabilseydi, çok istiyordum ya. Ama alamadı, canı sağ olsun. Yine o muzun peşinin gelmesini bekliyorum da gelmiyor ki. Yine o sonda muz işareti olsun, hemen isteyeceğim. Ama gelmiyor, ne yapalım artık. Bir tane hakkımız varmış. O da gitti. Onun çarkı da gelmişti zaten.
O çarkını da çıkartamamıştım bin beş yüz harcayarak. Sonra onun o etkinliği gelmişti. Etkinliğinde de ben kıyafeti almıştım. Abi çok kasıyor lan. Kıyafeti almıştım. Yani o yüzden o muzu hiçbir zaman alamadık. Ne yapalım? Alamıyorsam da canım. Devam et. Devam et. Arkadaşlar bir de yarıda kesilebilir depolama alanı yüzünden. Bunun sonra demeyin neden devamı gelmedi falan demeyin lütfen. Ya kesilebilir. Ekran görüntüsü depolama alanı yüzünden kendiliğinden kaydedebilir. O yüzden öyle demeyin. Çok uzun da video yapmayacağım. Sonra depolama alanı yüzünden olmuyor. Abi lan daha bir, birinci turu bile geçemedik. Abi daha birinci turu geçemedik. Proje bloklar gelmeye başladı. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Birinci tur bile geçemedik abi ya. Gitti. Gitti yirmi elmas. Gitti yirmi elmas. Aga. Neyse burada yirmi beş elmas var. yirmi elmastan iyidir. Tam burada beş dakika sonra gelecek. Bilmiyoruz. Hmm, yirmi bin kupayım. Üçte yaşından meta hayat bir abla tip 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 tip. Yapacak Yapacak benim kendi hesabım. Bunlar rastgele yine davet gönderiyorum. Full şeyim var. Yani onlar kabul etse bile gelemeyecekler ama ne yapayım. Fullüm, ellide elli arkadaşım var ama gönderdim. Zevkle gönderdim bak şimdi. İşte gönderdim zevkine neyse. Etkinliğin bu beş saat sonra gelecek. Sona kalan İstanbul mu? üç tur var sona kalan İstanbul'u. Haydi lan sona kalan İstanbul'a dedim bismillah. Son anda çıkacağım bak. Çıkamadım. Çıkamadım bak, tam otuz iki oldum mu çıkacaktım. Çıkamadım ya. Sona kalan İstanbul'a ben boş yere elmasımı harcadım. Neyse. Oo, en sevdiğim blok değil. Arkadaşlar. Tıt oldunuz. Şöyle blok değiştireceğim diye geliyormuş.
Merhaba, benim adım Egemen. İlk önce kendimi anlatmak istedim size. Şimdi. Blok değişti, inşallah kazanacağız. Hepimiz birlikte. Elenenler de geçmiş olsun diyor, dileğiyle diliyorum. Arkadaşlar. Şu an tekme atarak duvarın içinden geçtim. Nasıl tekme atarak duvarın içinden geçtim? Bilmiyoruz. Böyle. Adama tekme attım. Adam duvarın içinden geçti. Ne oluyor? Herkes bana tekme yağmuru atıyor. Tek duvarın içinden geçmeyen benim. Ay ay. Arkadaşlar inşallah kazanacağız. Kazanamadım. Kazanamadım. On elmas gitti, on elmas. Gitti on elmas gitti. Ellerimdeydi, gitti. Gitti. Tutmuştum ki onu. Tutmuştum. Yaparım dedim. Bulurum dedim ama yapamadım. Tam bir stek elmasım var. altmış dört elmas. Tam bir stek. Bu da iki dakika sonra gelecek zaten. Evet. iki dakika sonra gelecekmiş. beş saati var şunun bunu. Her şey neden bu kadar para artık ya? Neden her şey bu kadar para? Sıradan veya daha iyi hadi. Hadi ben, hadi canım bir efsanevi ver. Olmayan efsanevi. Verseydin ne yazar yani? Sıradandan nadir geldi. Bayağı olmayan nadiyi verseydin. Mesela şu nadiyi verseydin. Onun yerine şunu verseydin bir dur. Bunu verseydin. Bunu verseydin. Aynılar sonuçta. Aynılar yani. Mesela bunu verseydin bu cadıya. Bunu verseydin. Neden onu verdin? Neden onu verdin? Neden verdin? Benim cevabıma bir şey söyle. Neden bana cevap vermiyorsun? Dat dat. Bolt. Smoke var bende. <clears throat> Haydi. O şarkıda çevireceğim, videoyu bitireceğim. Bir tur daha atsam ya, bir dakika diyor. Etkinlik atacağım. Elmasım gitmesin. Etkinlik atalım. Yükleniyor. Çok güzel kazanmam lazım benim. Yallah bismillah diyerek basıyoruz. Yallah bismillah. Şöyle basayım, tam şarjım da on beş. Tam on beş ve tıp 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 tıp. Ha oyuna ne oluyor? Tap tap tap. Ha oyun gitti, tap tap. Oyun kaçıyor.
Oyuna ne oluyor lan, birazcık yumruk koy. Ana oyun gitti. Lan bu iş ne? Lan ne oluyor bana? Ana. Şunu. Tamam. Şu an şu an video on beş dakika oldu galiba. Çark geldi ama ben hala oynuyorum. Oynayayım. Çark geldi galiba şu an. Ay Allah'ım bismillah. Hadi bakalım inşallah güzel bir tane tur gelir. Zaten belli ki turlar. Ben neden güzel bir tane tur geliyor diyor. Zaten belli turlar. Tamam. Herkes beş almış ya. Herkes beş almış. Lan ne oluyor? Ne, ne oluyor? Ben ne yapıyorum? Ne oluyor şu an? Şu an e, telefon epey kasıyor ki. Bu, ne yaptığımı bilmiyorum. Bak. Checkpoint'imi nasıl vermedin sen bana? O checkpoint'i. Allah senin ya. Senin ben te... Hadi bakalım. Allah'ım inşallah yine özel karakter çıkıyor. Amin. Heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım hem de. Oy, oy. Bu gerçek mi? Tabii ki de gerçek değil oğlum ya. Nasıl gerçek olacak? Hadi bakalım. Efsanevi mi özel mi? Özel. Özel çıktı la. Dım dım dım. Lan bari yeni özeli verseydin ne? Özel çıktığına hiç sevinmiyorum abi ya. Neyse. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bakın. Altta kırmızı buton var. Abone ol diyor. Ona böyle tıklayın. Kırın. Pırın. İçinden geçin. Şurada yanında da bildiğim tuş var. Görünüyor. Onu da tümü deyin. Açın bildiğimi. Şurada da like diye bir şey var. Like arkadaşlar. Beğenme tuşu. Beğeniyorsun videoyu. Onu da kırmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay.